Arkadaşlar, kanalıma bugün de hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugünkü videomuzda arkadaşlar kadınların etkilendiği erkeklerden bahsedeceğiz. Yani bir kadını etkilemenin aslında en kestirme yolundan bahsedeceğiz sizlere. Şimdi hani birçoğunuz diyorsunuz ya ben ilişkilere başlıyorum olmuyor, niye olmuyor, ben bu kadınları anlamıyorum, nasıl en kestirme anlayabilirim diyorsunuz. Ne yapacaksınız? Dinleyeceksiniz arkadaşlar. Çünkü kadınlar beklentilerini, isteklerini konuşma aralarında sizlere aktarıyorlar. Yani konuşmalarında gizli aslında beklentileri ve istekleri. O yüzden bir kadını dikkatlice dinlerseniz onun kalbini çok rahat fethedebilirsiniz. Mühim olan burada ne mesaj veriyor kadın size konuşma arasında, onu yakalamanız. Yani o yüzden der ya kadınlar, zeki erkekleri seviyoruz biz kadınlar olarak. Görsellik elbette önemli ama önce zihinsel olarak donanımı bizim için kıymetli diyorlar. Şimdi kadınlar çabaya aşık oluyorlar arkadaşlar ve konuşma aralarında hangi konularda çabalamanız gerektiğine dair de ciddi anlamda sizlere veriler veriyorlar. Testten geçiyorsunuz. Bir şey beklemiyor gibi gözükse de, yani beklentisi yüksek biri olarak algılanmamak için konuşma aralarına gizliyor beklentilerini kadınlar. Ne yapacağız? Dinleyeceğiz, anlayacağız, harekete geçeceğiz, rahat edeceğiz. Böylelikle hayatımıza almak istediğimiz, aşık etmek istediğimiz kadının kalbini 12'den vuracağız arkadaşlar. Evet, çabaya bakıyorlar. Küçük küçük mesajlar veriyor kadınlar. Bu küçük mesajları iyi okumanızda fayda var. Yani şimdi bir kadınla görüşüyorsunuz. Bir şeyler yolunda giderken baktınız kadın böyle bir şey oldu. Yani durağanlaştı. Ne oldu diyorsunuz. Ya bir sıkıntı yok. Hallederim ya. Önemli değil. Bakacağız dediği noktada halledemediğiniz bir şeyler var arkadaşlar. Duymadığınız bir şeyler var. O yüzden de lütfen kadınlar konuşmayı seven canlılar. Onların konuşmalarına odaklanmanız bu anlamda önemli. İlgili olmanız. Kadın ilgiden besleniyor değil mi neticede? O ilgi ve çabayla beraber gelen samimiyet kadın için çok önemli. Kadınlar eril enerjisi yüksek erkeklere çekiliyorlar. Burada eril enerji dediğimiz noktada sahiplenen erkek kadın için önemli. Şimdi hani diyorsunuz ya, ya benim işim var, gücüm var, şöyle de çalışıyorum, böyle de yapıyorum, iyiyim, hoşum ama neden olmuyor dediğinizde güçlü olmanız tek başına yetmiyor arkadaşlar. Burada kadının sizin gücünüzü hissetmesi gerekiyor ki kadın size gönlünü versin. Tamam? Onda iz bırakmak istiyorsanız ne yapacaksınız? Dinleyeceksiniz. O subliminal mesajları iyi okuyacaksınız arkadaşlar. Ya işte Şuraya gidelim mi, şöyle yapalım mı diyorsunuz ya, kadın orada ya sen bilirsin olur fark etmez diyorsa benim fikrimi almıyor bu insan diyor. Yani ona daha böyle sevebileceği teklifler sunmanızı bekliyor. Tamam. Ya da işte kadın ya benim çarşıya inmem gerekiyordu, inemedim, şu işimi halletmem gerekiyordu, halledemedim, şöyle de bir sıkıntı var başımda. Neyse ya bakacağız artık dediği noktada orada siz halledersin ya, bir şey değil bu, ne olacak ki derseniz eğer ki elemeler başlıyor arkadaşlar. Ya senin vaktin yoksa, sen halledemiyorsan ben halledeyim dediğiniz noktada kazanıyorsunuz kadının kalbini. Yani hallederim diyen erkek rahat eden erkek arkadaşlar. O yüzden de halletme çabanız, bu hallettiğiniz olayla ilgili gayretinizdeki samimiyetiniz, içten olmanız sizin kadında gerçekten iz bırakmanıza vesile oluyor arkadaşlar. Evet, kadınlar subliminal mesajlar veriyor, isteklerini konuşma aralarına gizliyor dedik. İşte anlatıyor. Arkadaş tatile gitmiş, öyle güzelmiş, öyle güzelmiş, öyle güzelmiş. Abartıyor. <laughs> Coşkuyla anlatırken ya ne var ne olacak ki dememeniz gerekiyor. Orada aa ya güzelmiş ya biz de gideriz seninle demenizi bekliyor bir kadın. Orada coşkusu arttıkça artar. Çünkü sizinle olmak ona güzel ihtimaller düşündürüyor arkadaşlar. Hayatında var olan stabil durumdan onu bir tık yukarıya taşıyabiliyorsanız zaten sizi hayatında ister. Güzel ihtimaller düşündürün kadınlara. Dert keder anlatmayın lütfen. Hele ki ilk başlarda, sonra zaten o sıkıntılı süreçleri paylaşıyorsunuz. O değil mevzu. Mevzu başlardaki yaklaşımlarınız, test aşamasındaki yaklaşımlarınızda çok eleniyorsunuz. Oralarda elenmemek için lütfen dinleyin, anlayın. Bir kadın bir sıkıntısı olduğunda hemen sizi arıyorsa ve sıkıntısını anlatırken sizden yardım talep ediyor ama direkt söylemiyor mesela. Farklı düşünmenizi istemiyor ya da şartlarınız, imkanlarınız çok uygun değil. Çabanıza bakacak. Testten geçiyorsunuz değil mi? Orada o sıkıntıyla ilgili ne yapabilirsiniz? Hemen atağa geçmeniz, o konuda biraz da o konuyu deşip geçiştirmeyip ilgilenmenizi bekler kadınlar. Eğer ki geçiştiren değil, ilgilenen erkek olursanız orada kadın size ciddi anlamda yüksek puan veriyor. Ne dedi? Kadınlar gücünüzü hissetmek istiyor. Güçlü olmanız bir kadına bir katkı sunmuyor. O sizin gücünüz arkadaşlar. O bu güçten nasıl faydalanabiliyor? Nasıl iyi hissedebiliyor? İyi hissettirebiliyor musunuz? Onun hayatını kolaylaştıracak veriler verebiliyor musunuz? Ona bakıyor. O yüzden bir kadın canı sıkkın ya da iyi bir şey yaşadı, sizi aradı. Hemen odaklanın, sıkıntısına yardımcı olmaya çalışın. Heyecanlı bir şey anlattığında da o heyecanı onunla yaşadığınızı yansıtın arkadaşlar. Hobilerini anlatıyor kadınlar mesela, yapmak istediği şeyleri anlatıyor, almak istediği şeyleri anlatıyor. Hep mesaj bunlar. Hep bunlarla ilgili sizden İşte siz orada ne kadar varsınız gibi veriler topluyor kadınlar. Ya film izlemeyi ben çok seviyorum. Ya iyi geliyor bana dediğinde onun için mutlaka bir film ile ilgili bir başlık hazırlamanız bekliyordur. Yani işte bir bilet alırsınız, onun sevdiği romantik film ya da korku filmi <laughs> bilmiyorum. Yani o filmle ilgili, yani sevdiği film tarzı ile ilgili bir bilet almanız ya da öyle bir ortam ayarlamanız kadında ciddi anlamda karşılık bulur arkadaşlar. Ya ben çiçekleri seviyorum ya dediğinde bu kadın sizden çiçek bekliyor arkadaşlar. Geçiştirmeyin, o çiçeği alın. Yani harekete geçin, o çiçeği verin ve kafanız rahat etsin. Bu kadını gün gün bağlarsınız kendinize. Ya da işte ya benim bir arkadaş evlendi, şöyle bir yerde evlendi, şöyleyi, böyleyi detaylara veriyorsa yani evlilik düşüncenizle ilgili fikrinizi almaya çalışıyor. Ya biz daha iyi güzelini yaparız seninle canım demenizi bekliyor. Eğer ki çekimser kalırsanız eksi puanı alırsınız arkadaşlar. O yüzden de verilen verileri lütfen konuşma aralarındaki verileri dinleyin. Bir kadının gönlünü fethetmek istiyorsanız yol buradan geçiyor. Kestirme yol burası. Ya ötelerseniz, duymamazlıktan gelirseniz kadın biraz daha ilişkide kalıyor ve sonrasında sizi terk ediyor. Unutmayın. Tamam arkadaşlar. O yüzden sıkıntı değil ya. Önemli değil. Hallederim. Tamam gibi trip cümleleri bunlar. Bunlar ben halledeyim cümleleri değil arkadaşlar. Ses tonunu iyi dinleyin kadının. Sizden destek beklediğinde elinizi uzatmazsanız o tamamen hayatınızdan çıkıp gidiyor. Unutmayın. Olur mu? O yüzden ne yapıyoruz? Kadınlar neyle geliyor bize, neler anlatıyor bize, o verilere iyice odaklanıyoruz, onları alıyoruz, halletmeye bakıyoruz ki kafamız rahat ediyor, gelen hayatımızdan gitmiyor arkadaşlar. Geçiştiren olmayın lütfen. Ve ne söylüyorsa, bir çocuk konusu açtıysa çocukla ilgili veriler vermeniz gerekiyor ona. Boşuna söylemiyorlar konuşma aralarında kadınlar. Algıda seçicilik bir şey alıyor ve sizinle paylaşıyor. Ve siz bu paylaşımda ne kadar onun yanında olabiliyorsunuz? O hikayeyi komple okuyor kadınlar. Yani veri veriyor. Sizin gibi yani dümdüz aktarmıyor mesela. Siz ne yapıyorsunuz? Ya ben şimdi evlilikle ilgili hazır değilim. Size evlilik konusunu açan bir kadına evlilikle ilgili hazır değilim diyorsanız onun elediği erkek oluyorsunuz günün sonunda. Ya da işte çocuklarla ilgili veriler aktarmaya başladığında ya ben çocuk istemiyorum hayatımda dediğinizde de yine elenen kişi oluyorsunuz. Neyi heyecanla anlatıyorsa, tamam mı? Hangi konuyu böyle köpürte köpürte anlatıyorsa ona eşlik edin ve uyumlanın bu kadını istiyorsanız arkadaşlar. Yoksa siz uygun bulmuyor günün sonunda bu kadınlar. Bir de muhtaç gibi olmayın lütfen. Evet seni istiyorum, sana muhtacım verisi olmasın. Evet seni istiyorum ve sen benim hayatımda olursan daha güzel olur.
Ben seni daha mutlu olurum. Tamam, bunları vereceksiniz ama dirayetsiz, ama güçsüz, ama yapamam, ama çok zor, ben böyle biri değilim gibi çekimser kalırsanız, net olmazsanız böyle ana başlıklarda da yine kadınların elediği erkek oluyorsunuz. Ona ne dedik? Güzel ihtimaller düşündürmeniz lazım. Elbette hepimizin sıkıntıları oluyor. Gelip sıkıntılarınızı anlatırsanız ben ona öyle hazır değilim, buna böyle hazır değilim. İşte evleniriz de işte ben evlenmek için yani daha hazır değilim veriler, işte düğündü ya da işte nişandı, o verilerle ilgili çekimser kalıyor olmanız, gücünüzün oralara yetmeyeceği verilerini sunmanız bir kadın için yarınları birlikte yaşayacağı adam, hayatında olması gereken adam diye bakıyor ya, gelecek vadeden adam benim için kıymetli adam diye bakıyor ya, siz o verilerle ilgili kısıtlı veri verirseniz eğer ki olmazlar çok gibi yansıtırsanız, borcum derdim çok da yapamam ne edemem ne diye dert anlatırsanız otomatik bilinçaltımız ne yapıyor? Çekiliyor sizden. O yüzden de güzel ihtimalleri düşündürün. Kestirip atmayın, yapamam demeyin. Yapabilme ihtimalinizin olduğunu aktarın ve güzel başlıklar aktarın. Şunu şöyle yapabiliriz, bunu böyle yapabiliriz, şu zamanda şöyle olur, bu zamanda böyle olur. Yarınlarla ilgili mutlaka gelecekle ilgili, hayalleriyle ilgili onun yanında olabileceğinizi, onun hayallerini birlikte gerçekleştirebileceğiniz verilerini verin kadınlara. Bakın nasıl kestirmeden size bağlanmaya başlıyor, aşık olmaya başlıyor. Görün arkadaşlar. O yüzden lütfen kadınların duyarlı olduğu başlıklarla ilgili duyarsız olmayın. Bu duyarlılık testlerinde kalmayın arkadaşlar. Artı, ne kadar çok artı alırsanız bir kadından, ne kadar böyle onun yaşamak istediği hayatla ilgili ona veriler sunabilirseniz o kadın sizden kopamıyor. Geçiştirmeyeceğiz, dinleyeceğiz, iltifatlar edeceğiz, küçük ayrıntıları kaçırmayacağız. Yani saçıyla ilgili bir soru sorduğunda işte ne yapacağız? İltifat edeceğiz. Yani güzel olmuş diyeceğiz. Beğendiğimiz biriyle beraberiz. Ya iyi, iyi, iyi olmuş gibi değil. Gerçekten samimi söyleyin ne söylüyorsanız. Kadınlar okuyor arkadaşlar. İçten söyleyin. Canım çok güzel olmuş, çok yakışmış sana. Böyle net cümleler kullanın size sorduğu sorularda. Yani olmuş ya falan, fena değil. Asla. <laughs> Çok fena sıkıntılar çıkıyor sonrasında. Unutmayın arkadaşlar. O yüzden de ne dedik? Bir kadının gönlünü kestirmeden nasıl etkileriz, onun kalbine gireriz dediğimiz noktada kadınları dinleyeceğiz arkadaşlar.
Geliyor veriler ama direkt gelmiyor dedik. Konuşma aralarına gizliyorlar beklentilerini dedik. Bu beklentileri duyacağız. Hemen halletme yoluna bakacağız. Hobilerini anlayacağız. Birlikte bir şeyler yapmaya çalışacağız. Ve özel gün ve geceleri asla atlamayacağız. Kadınlar için önemli arkadaşlar. Erkekler ya ben doğum günü kutlamayı sevmiyorum. Tamam, sevmiyorsunuz, olabilir. Ama kadınlar seviyor arkadaşlar. Bununla savaşmayı artık bir bırakın. O özel günlerde, onun için anlamlı günlerde özellikle abartın bir şeyleri. Tamam? İyi hissetsin, daha iyi hissetsin, daha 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 iyi hissettikçe daha fazla sevgisi artacak size. Burada karar sizin ve o günlerde özellikle işte hediye alıyorsunuz. İnce düşünülmüş, duygusal içerikli hediyeler, maddi manevi anlamı olan hediyelere yönelirseniz bu da mesela kadınlar için çok kıymetli. Artı puan alırsınız. Normal zamanlarda da böyle küçük küçük hediyeler almanız. Kadınlar hediye almayı seviyor. Yani bir çiçek almanız, bir papatya ile gitmeniz, sürpriz yapmanız, sonra bir çikolata almanız, bir tatlı almanız. Tatlıyı da <laughs> seviyorlar değil mi? Ondan sonra işte takı toka seviyorsa takı toka almanız gibi. Böyle küçük küçük hediyeler inanın çok böyle büyük etki uyandırıyor kadınlarda arkadaşlar. Ya işte ben böyle şeyleri yapmayı sevmiyorum diyorsanız da yani karşı tarafın duygu durumlarını değiştiremezseniz arkadaşlar bir karşılığınız olmaz onda. Yani normalden onu farklı bir yere taşımanız gerekiyor ki duyguları yükselsin, size anlam yüklesin, sizinle bir yaşam düşlesin, sizinle olmaya hevesli olsun. Ve de bu fiziksel temaslarla ilgili kadınların son zamanlarda fazlaca eleştirisi var. Burada da dikkat etmek gerekiyor. Zevki biraz ertelemeyi başarın arkadaşlar. Tamam. Yani bir kadını arzulayabilirsiniz ama onun sizi arzulamasını sağlayın ki farklı algılanmayın. Bunu da işte bakışlarınızla, duruşunuzla, ona yaklaşımlarınızla sağlarsanız zaten biraz okursanız karşı tarafı sonuçta arzuladığınız neyse birlikte yaşarsınız. Onu dediğim gibi alanınıza çektiğinizde gerçekleştirebilirsiniz bunu. Evet, kadınlar güçlü erkek seviyor diyoruz ama güçlü olmanız yetmiyor dedim. Gücünüzü hissetmek istiyor kadınlar dedik. İlgiden besleniyor kadınlar ve mesajlarını veriyorlar, beklentilerini, ilgilendiği alanları konuşma aralarında ve konuşmayı seviyor kadınlar. Ne yapacağız? Hevesli olduğu, heyecanlı olduğu konularda mutlaka arkadaşlar onun hevesini, heyecanını paylaşacağız. Canı sıkıldığında, bizi aradığında, bir sıkıntısını anlattığında ya halledersin modunda asla olmayacağız. Çünkü orada sizden yardım etmenizi bekliyor sıkıntısını anlattığında kadın. Yardım edebilmeniz gerekiyor. Edemezseniz gider o kadınlar arkadaşlar. Yardım edin, rahat edin yani. Çok büyük büyük şeyler değilse, yapabileceğiniz şeylerse değerli hissettirin. Ve böylelikle ne zaman dara düşse, ne zaman aklı bir şeye takılsa size koşarsa bir kadın, güvendiği insan siz olursanız Sahiplenen siz olursanız o da bu ilişkiyi sahipleniyor. Sizi sahipleniyor, unutmayın. O yüzden de ne yapacağız? Biz bize geldiği zaman özellikle küçük küçük mesajlar verdiğinde yok saymayacağız. Direkt söylemiyorlar dedik. Konuşma aralarına sıkıştırıyorlar. Gizli subliminal mesajlar veriyor. Erkek gibi davranmıyor kadınlar. Farklı anlaşılmak istemiyorlar çünkü. Biz o mesajları alacağız. Hemen ne yapabilirim? Şöyle de yapayım, böyle de yapayım canım diye hevesli olacağız. Halletmeye bakacağız. Yani halledersek arkadaşlar, onun bize yansıttığı başlıklarla ilgili verileri verebilirsek bu hikayede biz rahat ederiz ve kendimize bu insanı unutmayın ki ne yapıyoruz? Aşık ediyoruz. Hadi güveniyorum ben size. <laughs> Evet, bir kadını en kestirme yoldan nasıl etkilersiniz bunu anlatmaya çalıştım arkadaşlar. Umarım mesajlarım karşıya geçmiştir. Bugün de bu kadar olsun. Yeni videoda yine yeniden görüşmek umuduyla kendinize iyi bakın. Benimle iletişim kurmak isterseniz Funda Yücel 06 Instagram hesabım üzerinden iletişim kurabiliriz. Hadi hoş kalın, aşkla kalın, hoşça kalın.